Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en sıcak yerlerini göstereceğim. Hazır bu aralar ülkemiz sıcak havalardan dolayı yanar bir vaziyette olduğundan böyle bir video aklıma geldi. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim. bir numara Bangkok, Tayland. Dumanlı ve nemli şehir, Dünya Meteoroloji Örgütü tarafından gezegenin en sıcak şehri seçildi. Bangkok'un yıllık ortalama sıcaklığı yirmi sekiz derece. En sıcak günler Aralık ayının sonlarında ve Ocak ayının başlarına kadar uzayabiliyor. Dünyadaki bazı bölgeler Bangkok'tan çok daha sıcak olmasına rağmen şehrin bu listede olmasının en önemli nedeni çok uzun süre sıcak kalabilmesi. Sıcaklık geceleri bile epey zorluklarla düşer. Böylece kesintisiz devam edebilir. Telegraph'ın belirttiğine göre Bangkok sıcaklık bakımından yıl boyunca oldukça rahatsız bir yerdir. iki numara Dalol, Etiyopya. Etiyopya'daki Afar çöküntüsü bugüne kadar kaydedilmiş en yüksek hava sıcaklığı ortalamasının görüldüğü bölge. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında Dalol'da gündüz vakti otuz yedi dereceyi bulan sıcaklıkların yıllık ortalaması otuz beş derece, yıl boyunca devam eden bu sıcaklar bin dokuz yüz altmışlardan önce bir maden kasabası olan Dalol'u hayalet şehre dönüştürmüş. Büyüleyici hidrotermal aktivitelere sahip olan Afar çöküntüsünde bulunan Dalol, aynı zamanda volkanik olarak aktif bir bölge ve aynı adı taşıyan volkan kasabasının çok yakınında. Isı her yerden bu bölgeyi işgal etmiş durumda. üç numara Tirat Zvi, İsrail. Tirat Zvi, deniz seviyesinden yaklaşık iki yüz yirmi bir metre yükseklikte bulunan ortaklaşa kullanılan yerleşim bölgelerine kibutz ismi veriliyor. Sosyalizm ve Siyonizmi pratik bir şekilde bir araya getiren Kibbutizm, İsrail'e mahsus bir toplum hareketi. Yakında Ürdün Nehri bölgeyi verimli kılmakla birlikte vadi yaz aylarında sıcağın altında kavruluyor. Haziran bin dokuz yüz kırk ikide bu yerleşim yerinde görülen elli üç nokta sekiz derece o güne kadar Asya'da ölçülen en yüksek sıcaklık değeriydi. Isıdan korunmak isteyen sakinlerin evlerinde havuzlar var ve her evde bir gölgelik bulunuyor. dört numara Timbuktu, Mali. Timbuktu'nun geçmişi zengin bir hikayeye sahip. Eski Sahra ticaret yollarının kavşağındaki kent bir zamanlar bir eğitim merkeziydi ve İslam'ın Afrika'ya yayılmasında önemli bir rol oynadı. Dünyanın en büyük eski el yazması koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapmasına rağmen Timbuktu, istikrarlı artan bir nüfusa sahip ve Sahra çölünün sınırlarını yavaş yavaş aşmaya başladı. Şehir için çölleşme büyük bir endişe kaynağı. Çünkü büyük kum tepecikleri kentin hemen yanında uzanıyor ve kimi zaman sokaklar kuma gömülüyor. Sıcaklar burada da çok yükselebilir ve elli dört virgül beş dereceyi görebilir. Bunu hafifleten tek şey olan Nijer Nehri'nin suları ise yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta. beş numara Kebili, Tunus. Tunus'un merkezinde bir çöl vahası olan Kebili, ironik bir şekilde Kuzey Afrika sıcağından kaçmak isteyen insanların gittiği bir yer. Çünkü en azından burada gölge sağlayan palmiye ağaçları ve kendinizi içine atıp serinleyebileceğiniz su kaynakları bulunuyor. Bununla birlikte yüksek sıcaklıklara hiç yabancı olmayan Kebili'de görülen elli beş derecenin üzerine çıkan sıcaklıklar, Afrika'da kaydedilmiş en yüksek değerlerden bazıları. Kasaba aşırı sıcak iklimine rağmen pitoresk görüntülere sahip ve görülmeye değer insanlar dünya üzerinde görüntülere sahip ve görülmeye değer insanlar dünya üzerinde yürümeye başladıklarından beri burada yerleşim var. Kebili'nin iki yüz bin yıl kadar önce yerleşim yeri olarak kurulduğuna dair güçlü kanıtlar mevcut. altı numara Rub al-Khali, Arabistan Yarımadası. Dünyanın en büyük kum çölü olan Rub al-Khali, Suudi Arabistan, Umman, Yemen ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden oluşan Arap Yarımadası'nın yaklaşık üçte birini kapsıyor. Anlaşılan burası gittikçe ısınıyor. Hem sıcak hem de kupkuru elli altı dereceyi geçen yüksek sıcaklıkların kaydedildiği bölgede yıllık yağış miktarı üç santimden daha az. Rub al-Khali insanlar için o derece yaşanması zor ki yaşam desteği olmaksızın yürüyerek hiçbir zaman açılamadı. Ta ki iki bin on üç Şubat ayında Güney Afrikalı üç kişi Alex Harris, Marco Broccardo ve David Joyce Umman'dan başladıkları yolculuklarını kırk günün sonunda Baye'de tamamlayana dek. yedi numara Ölüm Vadisi, Amerika. Kaliforniya'nın Mojave Çölü'nde bulunan Ölüm Vadisi, Kuzey Amerika'nın en düşük, en kurak ve en sıcak bölgesi. on Temmuz bin dokuz yüz on üçte ölçüldüğü elli altı nokta yedi derece ile ölçülmüş en yüksek hava derecesi rekorunun sahibi. Dünya Meteoroloji Örgütü bu kaydın bir önceki sahibi Libya'daki El Aziziya'daki hava ölçümünü geçersiz kılarak iki bin on ikide yerine Ölüm Vadisi'ndeki bu kaydı geçerli kabul etti. Bu vahşi çöl, manzarası yaşam koşullarının sınırlarını zorlamasına rağmen buranın da yerel sakinleri mevcut. Gece vakti vaşaklar, cüce tilkiler ve çeşitli kemirgenler vadinin yüksek rakımlarında otlayan koyunlara saldırıyor. Yağmurlar düştüğünde kurumuş topraktaki hapishanelerinden kurtulan kır çiçekleri vadi tabanını bir mucize gibi kaplıyor. Vadi gizemli yürüyen taşlara da ev sahipliği yapıyor. Kimsenin nasıl hareket ettiklerine tanık olmadığı bu taşların sırrı ancak yakın zamanda çözülebildi. Kendiliğinden yedi yüz metre kadar ilerleyebilen taşlar, bu göl vadisinin tabanından çıkan suyun bir kısmını aşırı soğuklarla buz tutması ve buzun da rüzgarlarla su üzerinde hareket etmesiyle çamurda sürtünme izlerini bırakarak ilerliyorlar. sekiz numara Yanan Dağlar, Çin. Xinjiang'da Sincan Özerk Bölgesi'nde Tian Shan Sıra Dağları'nın bir parçası bu dağlar. Kırmızı kum taşının aşınması sonucu alev benzeri şekiller almasıyla oluşmuş. Ancak adının kaynağı sadece bu görüntü değil. Bu dağlar gerçekten cızırdıyor. Bilimsel açıklama elli milyon yıl önce Himalayaların oluşması sırasında yeryüzü üzerindeki tektonik plaka hareketlerinin sonucu oluşturduğunu gösteriyor. Yıllar boyu süren volkanik faaliyet eşsiz çapraz oyukları ve yarıkları oluşturmuş. Uzaktan güneş ışığından bakıldığında ısı dalgasıyla oluşan bulutlar dağda bir yangın olduğu yanılsamasına neden oluyor. Her yaz güneşin en kızgın olduğu zamanlarda dağların en yüksek noktasında sıcaklık bazen kırk sekiz dereceye kadar çıkarken karadaki yüzey sıcaklıklarını uzaydan ölçülebilen bir cihaz olan NASA uydusu MODIS şimdiye kadarki en yüksek sıcaklıklarından birini iki bin sekizde burada kaydetti. altmış altı virgül sekiz derece. Burada yaşayan insanlar kumda yumurta kızartabiliyor ve çölde ekmek kızartabilirsiniz diyor. Kışın kar yağdığında dağ kar veya buz olmaksızın bu görünümünü koruyor. dokuz numara Avustralya Kırgı Bayırları, Avustralya. Avustralya yeryüzündeki en kurak kıta ve iç kısımlarının büyük bir kısmı çöl. Bu bölgede çok az insan yaşıyor. Doğru sıcaklık okumaları ya yetersiz ya da mevcut değil. Çünkü çok fazla yaşamın var olmadığı bu uç noktadaki diyarlarda sofistike hava istasyonları kurmak için hiçbir neden yok. Bununla birlikte özellikle iki bin ikide yaşanan gelen şiddetli kuraklık dönemi olan iki bin üçte MODIS'in yakaladığı altmış dokuz derecelik bir başka yüksek kara ısısı buraya ait. on numara Lut Çölü, İran. Canlı barındırmayan İran platosundaki geniş bir tuz çölü. Dünya üzerindeki en sıcak yerdir ve boşluk çölü de denir. Kimsenin buradaki sıcaklığı düzenli olarak takip etmek gibi korkunç bir işi gerçekleştiremeyeceği bir ortam. Yine MODIS uydusunun yaptığı yedi yıllık bir çalışma sonucunda iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi ve iki bin dokuzda dünya üzerindeki en yüksek sıcaklıklar burada görüldü. iki bin beş yılında yetmiş virgül yedi dereceyi gören Lut Çölü dünyanın en sıcak bölgesi olarak resmen onaylandı. Düşünsenize, Türkiye'deki şu anki sıcaklıkların neredeyse iki katı. Evet, listemizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve video ile ilgili görüş ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.